Türklerin kurduğu ilk devlet olan Asya Hun İmparatorluğu aynı zamanda Orta Asya tarih sahnesinin ilk büyük imparatorluğudur. Teoman tarafından kurulduğu kabul edilen Büyük Hun Devleti'nin başkenti Ötüken'di. Teoman'ın üzerlerine yaptığı akınlarla baş edemeyen Çinliler o meşhur Çin Seddi'ni inşa etmek zorunda kaldılar. Aralarında yaptıkları anlaşma gereği bu anlaşmaya teminat olarak Çinli karısının etkisiyle oğlu Mete'yi Yüeçilere esir olarak veren Teoman, Mete'yi öldürtmek için bu topluluğa savaş ilan etti. Babasının adamları gelmeden esaretten kurtulan Mete, iki yüz dokuz yılında babasını devrin önemli icadı olan ıslıklı okla öldürerek tahta çıktı. Türk boylarını tek çatı altında birleştirip dünyanın ilk düzenli ordusunu kuran Mete, ordusunu onluk sistemde düzenledi. Metehan, Hunlara en gelişmiş dönemini yaşattı. Moğol kökenli toplulukların toprak isteklerini kabul etmeyen Mete, ilk seferini Tunkular, ikinci seferini Yüeçiler üzerine yapıp daha sonra da Çin'e yöneldi. Çin ile yapılan Baideng Savaşı'nda sahte geri çekilme taktiğinin ilk örneklerini sergileyen Mete, kendisinden kat kat daha güçlü Çin ordusunu perişan etse de içlerinde asimile olmamak gayesiyle Çin'i vergiye bağlamakla yetindi. Metehan'ın ölümünden sonra tahtı devralan Hun hükümdarlar siyasi ilişkileri geliştirmek gayesiyle Çinli prenseslerle evlenmeye başladılar. Bu evlilikler devletin yıkılmasına zemin hazırladığı gibi zayıflayan Hun devletinin karşısında Çin de güçlenmeye başlamıştı. Böylece İpek Yolu üzerindeki hakimiyet zaman içinde Çin'e kaptırıldı. İyice zayıflayan Hunlar, Çin'in böl, parçala ve yönet taktiğinin neticesinde ikiye ayrıldı. Bir süre sonra Batı bölgesi Çin hakimiyetine girip kayboldu. Doğu bölgesi ise kuzey ve güney olmak üzere ikiye ayrıldı. Kuzeyi Siyampiler, güneyi ise milattan sonra iki yüz on altı senesinde Çinliler yıkıp Asya'nın en güçlü devleti konumuna yükseldiler. Orta Asya'da egemenliklerini kaybeden Hunlar, doğudan gelen baskılar ve aşırı kuraklık nedeniyle Balamir önderliğinde batıya hareket edip Karadeniz'in kuzeyine, Volga kıyılarına kadar ilerlediler.